Kalitesini gösteriyor. Plajlarımızın güzelliğini gösteriyor. Temizliğini gösteriyor.
Şu anda yok. İkinci numune sonuçları yarın
Temiz bayrak çekiyor.
Seneye daha fazla olacak arkadaşlar. Valla e, iki bin on iki yılında e, her yıl e, mavi plajlarımızdaki mavi bayraklarımızın sayısını artırarak gidiyoruz. Bu da Didim'in denizlerinin temizliğini ve kalitesini gösteriyor. E, mavi bayrakı, mavi bayrak görmediğiniz denize girmeyin diyorum ben buradan. E, biz de bu konuda iddialıyız. Geçtiğimiz günlerde de en temiz kent seçildik. Onun için de bu mavi bayrak da bunun olmazsa olmazıydı. E, o da yerine getirildi. İnsanlarımız gönül rahatlığıyla tatillerini Didim'de geçirebilirler ve bu mavi bayraklar da bu konuda bizim garantimiz oluyor.
Evet.
Bu sene on iki tane, on iki tane oldu.
on iki. on iki.
E, bu konuda Aslı Hanım ve Hakan Bey gerçekten çok ciddi çalışmalar yaptılar. E, her yıl bu mavi bayrak e, sayımızı, plajlarımızı arttıracağız. Bunun için de çalışmalara şu an itibariyle başlamış bulunuyor arkadaşlarımız zaten.
Evet.
Eksiksiz yerine getirmemiz gerekiyor. Bunların içinde can kurtaran olanakları, engellilere karşı yaptığımız, e, olanaklardan tutun da deniz temizliği, arıtma, bunlar başta geliyor. Bunlar da eksiksiz olduğu sürece bize mavi bayrağı her sene yenilenmek kaydıyla teslim ediyorlar. Bu sene de TÜRÇEV'in yaptığı denetimlerde eksiksiz geçtik ve bayrağımızı bize teslim ettiler. Bugün de başkanımızla birlikte bayrağımızı çektik. on ikiye yükseldi. on bir taneydi geçen sene. Bu sene Venesa'nın eklenmesi de on ikiye yükseldi. Bundan sonra da yükseltmeyi hedefliyoruz. Böyle devam edecek çalışmalar.